Yakalarlar. Abi çünkü oturmuş defans hattı bence çok iyi bir defans hattı var.
Araya giriyorum. Fenerbahçe Topuk Yaylası'nda kamp çalışmalarını sürdürüyor. Mert Hakan Yandaş basın mensuplarının sorularını yanıtlıyor. İzliyoruz.
Biraz yorucu ama keyifli geçiyor her şey. Yeni sezon inşallah Fenerbahçe'mize hayırlı uğurlu olur.
Doruk Bey.
Doruk Tecmer, TRT Spor, Mert Hakan, iyi bir kamp dönemi geçiriyorsunuz. Şunu merak ediyorum, zorlu da antrenmanlar ama takım arkadaşlarını nasıl buldun? Çünkü biz izlediğimiz kadarıyla sanki sezon ortasında bir antrenman gibi, yani hiç sezon başı gibi değil. Nasıl buldun sen?
Dediğiniz gibi gerçekten sert ve yoğun bir idman programı var. Geldiğimizden beri her gün çift idman yapıyoruz. Ama takım gerçekten sanki hiç ara vermemiş gibi devam etti, devam ediyor. Genelde herhalde herkes tatilde çalışmaya <laughs> devam etmiş. Bunda hocanın da büyük etkisi <laughs> olabilir diye düşünüyorum. Dediğiniz gibi kıran kırana güzel, keyifli idmanlar oluyor. Sert, yorucu ama dediğim gibi bu bizim için çok önemli. Zaten takım genelde çok dağılmadı. Aynı kadroyu koruyoruz. Birbirimizi zaten çok iyi tanıyoruz. O yüzden hem keyifli hem de yorucu bir kamp dönemi devam ediyor.
Onur Bey.
Onur Çubukçu, beIN Sports. Mert, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. 2 sene daha Fenerbahçe forması giyeceksin.
Sağ olun.
Jose Mourinho gibi bir teknik direktörle sezon başına başlamak ve onun takımında oynayacak olmak senin için nasıl duygu? Aranızda nasıl bir iletişim var? Komutan mı diyor sana mı? Bize bir açıklık getirsin ve.
Ya öncelikle Jose Mourinho gibi büyük bir hocayla çalışmak çok herkese nasip olmaz. Benim için de büyük şans. 2 yıl daha uzattım. Fenerbahçe'mize hizmet edeceğim. Bu benim için çok büyük bir mutluluk. İlk öncelikle bunu söyleyeyim. Kendisiyle iletişimimiz, herkesin iletişimi çok iyi. Bütün takımı en genç oyuncudan en yaşlı oyuncusuna kadar herkesi isim isim bilerek buraya gelmiş. Gerçekten bu çok önemli iletişim kurarken. İlk samimiyeti gösteriyor. Kendisinin herkese yakınlığı çok önemli. Komutan olayına gelince de o bizim komutanımız. O ne derse onu yapacağız.
Mustafa Bey.
Mustafa Mandev, TV Spor. Hayırlı olsun yeni sözleşme Mert Hakan.
Sağ olun, teşekkür.
Şunu sormak istiyorum. Antrenmanlarda çok hırslı görüyoruz seni. Zaten genelde hırslı bir futbolcusun ama attığın gollerden sonra sevinçlerin ve basına açık ilk antrenmanda Fred'le bir pozisyonda gol verilmedi. Orada bir Turkish referee dedin. Bununla ilgili ne söylemek istersin bu anla ilgili ve şunu da sormak istiyorum. Milli takımımızı takip ediyor musun? Çok başarılı gidiyorlar. Avrupa Şampiyonası ile ilgili de ne düşünüyorsun?
Ya dediğim gibi o Fred'le olan olay tamamen şaka, ufak bir diyalogtu. Siz de hemen yakalamışsınız, koymuşsunuz. Genel anlamda sezon içinde hep birbirimize takılırız öyle ama ufak şeyler. Avrupa Şampiyonası'nı tabii ki takip ediyorum. Arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Gruptan çıktılar. İnşallah önümüzdeki 16 turunda da Avusturya'yı eleyip gidebildikleri yere kadar giderler. Oyun olarak biraz sıkıntılı süreç yaşadılar ama onlara her zaman destek olmamız gerekiyor. Bu çok önemli.
Takım ayırt etmeksizin sadece milli formaya, ay yıldıza hizmet ediyorlar. İnşallah bütün ülke, bütün Türkiye onlara aynı desteği devam ettirir ve gidebildikleri yere kadar giderler. Ben de onlar için çok mutluyum.
Süleyman Bey.
Mert Hakan, taraftarlar için ne söyleyebilirsiniz bu seneden? Yani çünkü önümüzdeki yıl farklı bir Mert Hakan Yandaş görecekler mi? Bu çalışmalar sahaya nasıl yansıyacak şahsına? Bir de geçen sene başkanın söylediği o sadece futbolcu değil komutan şekilde bir ifadesi hem taraftarlardan çok karşılık buldu hem de Mourinho'dan tutun herkes seni artık bu şekilde çağırmaya başladı. Bunun altını doldurmak için neler yapacaksın?
Ya dediğiniz gibi sezona genelde iyi başladım önceki sezonlarda da ama talihsiz sakatlıklar yaşadım. Bunu önleyici çalışmalar daha fazla yapmam gerektiğini farkındayım. Biraz daha az sakatlanmam gerektiğinin de farkındayım. Ama tamamen talihsiz, kendine bakmamayla alakalı oluşan bir durum değildi benim sakatlıklarım. Bu sezona da kampa iyi başladım. Dikkat ederek üstüne koyarak devam etmeye çalışıyorum. Geçen sezon oynadığım neredeyse bütün maçlarda iyi oynadığımı, etkili oynadığımı düşünüyorum ve takıma gerektiği zaman da iyi katkı verdiğimi düşünüyorum. Komutan konusuna gelince de taraftarımızın teveccühü bu ama dediğim gibi bizim hocalarımız, bizim komutanlarımız, bizlerse Fenerbahçe'ye hizmet etmek için her anı kovalayan oyuncular, bir nevi de kulübün askerleriyiz. Ben tamamen bu odaklı çalışmaya çalışıyorum. 1 dakika, 10 dakika, 90 dakika ne zaman şans gelirse Fenerbahçe için en iyisini vermeye çalışıyorum. Tabii ki daha çok mücadele edip daha çok oynamayı istiyorum. Bu sezonda inşallah böyle olacak. Sakatlıklardan uzak bir Mert Hakan sahada zaten gerektiğinde neler yapabildiğini bence gösterdi. Geçen sezonda, ondan önceki sezonlarda. Bence zaten gerçekten futbolu izleyip saha içinde sahayı yorumlayan bütün herkes sahada takıma katkılı olduğumu görecektir. Fenerbahçe'nin bana nerede ihtiyacı varsa, takım içindeki birliktelikte, saha içindeki birliktelikte gerekiyorsa bize karşı olan herkesle mücadele etmeye devam edeceğim.
Doruk Bey.
Sözleşme yenileme görüşme sürecini merak ediyoruz. Yani tahminim kısa sürdü ama yine de bir senden duymak istiyorum. Bir de Lugano eşleşmesini soracağım. Şampiyonlar Ligi bambaşka bir macera başlıyor. Onu da yorumlarsan sevinirim.
Ya sözleşme olayı dediğiniz gibi çok kısa sürdü. İlk önce başkanımız aramıştı Antalya'da tatildeyken. İlk onunla kendisiyle görüşme şansım oldu. Zaten konuşmamız yaklaşık bir dakika falan sürdü. Ya Fenerbahçe söz konusu olunca şartları konuşmak ya da Şartlarda diretmek benim için gereksiz bir durum. Zaten o kendisi aradığında beni en az 2 yıl daha Fenerbahçe formasıyla görmek istediğini söylediğinde ben de teşekkür edip kabul etmiştim. Çok uzun sürmedi anlaşmak dediğiniz gibi. Lugano eşleşmesine gelince de hocamız bütün Avrupa kupalarına sahip bir hoca. Özellikle de Şampiyonlar Ligi tecrübesi çok yüksek. Bizim de uzun süren bir Şampiyonlar Ligi hasretimiz var. Tabii ki camiamıza bunu hediye etmek istiyoruz. Bunun için de iyi hazırlanıyoruz. Lugano da iyi bir takım. Baktığınız zaman küçümsenecek, hafife alınacak bir ekip değiller. Zaten onun çalışmaları da başladı. Hem hoca ve ekibi tarafından hem de bizler tarafından. Umarım bu sezon 3 turu da geçer, Şampiyonlar Ligi'ne katılırız.
Onur Bey.
Mert, artık kampın sonuna geliyorsunuz yarınki hazırlık karşılaşmasıyla birlikte. Sence benim gözlem yaptığım kadarıyla senin ve Cengiz'in performansı hırsıyla öne çıkıyor ama senin bireysel olarak hakikaten bu kampı çok iyi geçirdiğini düşündüğün isimleri soracak olursam isim isim kimlerden bahsedebilirsin?
Ya genel anlamda az önce de dediğimiz gibi sanki kimse ara vermemiş gibiydi. Bence kampı isim isim ayırmaktan ziyade takım için çok verimli geçtiğini düşünüyorum. Ama tabii ki bazı isimler ön plana çıkıyor. Cengiz dediğiniz gibi hazır geldiğini düşünüyorum. Daha istekli. Ya şimdi hocanın etkisi de çok büyük tabii ki bu konuda. Dünyanın en büyük hocalarından biri. Herkes yeni başlayan yeni bir sayfada Fenerbahçe'ye hizmet etmek için mücadele ediyor. Futbolcular da oynayarak mutlu olan bir topluluk, insanlar. Herkes sezon başında başlayan bir mücadelede bir adım, iki adım öne geçmek için elinden geleni yapıyor. Benim için de çok güzel bir kamp geçti. O yüzden çok mutluyum. Tabii ki en önemlisi kamp süreçlerini Avusturya'da dahil olmak üzere sakatlıksız bitirmek. Çünkü en önemli şey bu, sakatlık kamp sürecinde yaşandığında bütün sezonu etkiliyor. Umarım hiç kimse sakatlanmadan iki kampı da bitiririz. Sezona başlarız. Ondan sonrası zaten güzel tatlı bir rekabet takımın içindeki.
Buyurun.
Sezer Avşar, Demirören Haber Ajansı. Mert Hakan, yeni sezonla yeni sözleşmen hayırlı olsun öncelikle. Geçtiğimiz sezon şampiyonluk yarışı Türk futbol tarihinde hiç görülmemiş bir şekilde sonuçlanmıştı. 102'ye 99 bitmişti. Ben bir takımın Avrupa'nın elit liglerinde 100 puan aşarak şampiyon olduğunu gördüm ama 99 puanla ikinci olan bir takım görmemiştim daha önce. Bu sezon özelinde böyle bir tablo bekliyor musun? Yoksa daha fazla takımın şampiyonluk yarışı içerisinde olacağı bir yarış mı öngörüyorsun? Teşekkür ederim.
Geçen sene inanılmaz bir şampiyonluk serüveni vardı. Şampiyonluk süreci yaşandı. Dediğiniz gibi inanılmaz puanlar toplandı ve bir taraf şampiyon oldu.
Bu sezon diğer rakiplerimiz de iyi kadro kuruyorlar ama dediğiniz gibi puandan ziyade 60 puan alıp şampiyon olmak en önemlisi. Umarım bu sezon bunu başarırız. Daha zor, daha çekişmeli bir lig olacağını düşünüyorum ben de. Çünkü baktığınız zaman diğer takımlar da iyi transferler yapıyor. Ama bizim bir şansımız var. Tam kadromuzu koruyoruz. Bu çok büyük, önemli. Benim bu konuda şahsi fikrim, kalite tabii ki oyuncuda çok çok önemli bir şey ama bizim geçen sene başardığımız daha önemli bir şey vardı. Saha içi ve saha dışı ne olursa olsun oyuncu grubu olarak inanılmaz bir birliktelik gösterdik. Benim son zamanlarda gördüğüm birbiriyle iletişimi çok iyi olan, birbirleri için ne olursa olsun mücadele eden bir kadro vardı. Tabii ki aramıza yeni oyuncular katılacak, yıldız oyuncular gelecek ama dediğim gibi isimlerden ziyade oyuncuların karakteri bu yapı içinde bu yapıya uyumlu olması benim kendi açımdan daha önemli.
Buyurun.
Mert, şunu sormak istiyorum. Yıllardır yerli yabancı birçok çok kaliteli hocayla çalıştın. Gerek Sivasspor'da gerek Fenerbahçe'de. Jose Mourinho'nun gelişi futbolcular üzerine nasıl bir etki yaptı ve şunu da sormak istiyorum. Hani kendi kendine şunu dedin mi? Aa, bu böyleymiş. Bir antrenman sonrası ya da ne bileyim bir toplantı sonrası. Neyi farklı gördün hocada?
Hoca inanılmaz detaycı biri ve her şeye çok hakim. İlk günden bugüne kadar ufak ufak her şeyi işleyerek devam ediyor ve bizim atladığımız çoğu şeyde, görmediğimiz çoğu şeyde kendisi çok hakim. 99 puan topladık, inanılmaz bir şey başardık. Ama onda bile ufak detayları bize ekletip daha eksiksiz, kusursuz olmamızı sağlamaya çalışıyor. Kendisi zaten çok büyük bir hoca, söylemeye gerek yok. Etkisini de kampta görüyoruz herkesin ne kadar hırslı olduğunu. Tabii ki bize inanılmaz şeyler katacak. Bundan önceki hocalarımız da çok şey kattı. Her hocanın istediği şeyler farklı. Hocamız da bizden bazı şeyleri daha farklı istiyor. Bir an önce onun istediği şeylere adapte olup 20-25 gün sonraki Lugano maçına tam şekilde, hazır şekilde gitmek istiyoruz.
Başka soru yoksa teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Basın toplantımızın sonuna geldik.
Teşekkürler, ayağınıza sağlık.
İyi